Merhaba sevgili dostlar, Matematik Fatihi kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde kar zarar problemlerini işleyeceğiz. X alış, maliyet, Y satış, etiket olsun. Tabi maliyet aslında aldığın fiyatın üzerine biraz daha eklemeler yapmak zorundasın. Neden? İşte kalemi bir liraya aldın ama taşıma parası var, işte işçi parası var, elektrik su parası var ama biz alış dediğimiz zaman maliyeti de anlamış olacağız. Etikette her zaman etiket fiyatından satmayabilirsin ama etiketle satışı da aynı kabul edeceğiz. Şimdi dostlar, eğer alış fiyatı satış fiyatından azsa veya başka bir deyişle satış fiyatı çoksa demek ki kar etmişindir. Satış fiyatı azsa demek ki zarar etmişindir. Aldığın fiyata satarsan da ne kar ne zarar etmişindir. Bu arada kar ve zarar alış üzerinden hesaplanır. on lira kar ettik. Demek ki satışım neymiş? Alıştan on lira fazla. yirmi lira zarar ettik. Demek ki satışım neymiş? Alıştan yirmi lira az. Yüzde olarak da yüzde yirmi kar ettik. O zaman satışım neymiş? Alıştan alışın yüzde yirmisi kadar fazla. Ama biz bunu böyle direkt hesaplayacağız. Yani satış eşittir alış çarpı yüz yirmi bölü yüz. Tamamını yani burada paydayı eşitlemiş gibi düşün. yüzde otuz zarar. Satış eşittir alış eksi alışın yüzde otuzu. Biz bunu da direkt x çarpı yetmiş bölü yüz diye direkt hesaplayacağız. Yani şöyle yapacağız. Satış eşittir alış çarpı yüzde. Genelde yüzde soruyor çünkü. Bu arada indirimle zam da satış üzerinden hesaplanır. kırk beş lira indirim yapıldı diyelim. Yeni satış, o zaman satıştan kırk beş az. yüzde yirmi beş zam yapıldı diyelim. O zaman yeni satış, satış çarpı direkt yapıyoruz. yüz yirmi beş bölü yüz. Evet, sorularımıza başlayalım. Bir malın X maliyet Y etiket fiyatı arasında üç x eşittir Y artı üç yüz yirmi bağıntısı vardır. Satış sonunda elli lira kar edildiğine göre X kaçtır? Şimdi elli lira karın bir anlamı var. Demek ki satış eşittir alış artı elli. Şimdi önümde iki tane denklem var. Bu iki denklemi ben şöyle kullanmak istiyorum. Bakın burada Y gördüğüm yere bunu yazmak istiyorum. O zaman üç x eşittir. Y yerine ne yazacağım? X artı elli artı üç yüz yirmi. X'i buraya attım. iki x eşittir üç yüz yetmiş. Buradan da x eşittir. Evet, kaç oluyor? bir, on sekiz kere iki, on altı, yüz seksen beş. Doğru cevabımız neymiş? E şıkkıymış.
X liraya alınan bir mal yüzde yirmi zararla üç x eksi bin yüz liraya satıldığına göre genelde ne dedik? Yüzde söyler. Ve zararla kar nereden yapılır? Alış üzerinden. Biz şunu iyice kafamıza kazacağız. Satış eşittir alış çarpı yüzde. Yalnız bu yüzdeyi de böyle direkt hesaplamayacağız. Yani ikisini birlikte yazacağız. Yani şöyle demek istiyorum. Satışım neymiş? üç x eksi bin yüz. Alışım neymiş? X. Şimdi yüzde yirmi zarar. O zaman buraya ne yazacağız biliyor musun? seksen bölü yüz. Yani ikisini beraber yapacağımız dediğim bu. Ha, bu hoşunuza gitmezse o zaman şöyle yaparsın. X eksi x çarpı yirmi bölü yüz. Ama biz e, bunu bu şekilde yapacağız direkt. E dostlar bundan sonrası hesaplaması kolay. Şöyle yapalım. Bunu sadeleştirelim. yirmiye bölelim dört. Bunu yirmiye bölelim beş. beşi bu tarafa atalım. on beş x eksi evet beş bin beş yüz eşittir dört x. Her iki tarafta bilinmeyen var. Az olan çok olan yanına dört x'i buraya atayım. on bir x beş bin beş yüz on bire böleyim her iki tarafı. beş sıfır sıfır. Evet beş yüz. Zaten x'i soruyormuş bana ve doğru cevabımız C şıkkıdır. Bir malın alış fiyatının dört katı satış fiyatının sekiz bölü üçüne eşittir. Bu mal yüzde kaç karla satılmaktadır? Şimdi yüzde soru soruluyor ya. Şöyle bir şey yapabilirim ben. Alış fiyatına yüz dersem yüzde kaç karla satıldığını çok kolay bulabilirim. Tamam mı? Şimdi ben alış fiyatına yüz dedim ve alış fiyatının dört katı yani dört yüz eşitmiş satış fiyatının yani y'nin sekiz bölü üçüne. Şimdi dostlar şöyle yapalım. Bu her iki tarafı sekize bölelim. Bakın sekize böldüm bir, sekize böldüm elli. O zaman şöyle yapalım. Burada y dursun. üçü de bu tarafa atalım. Çarpma olarak geçer ve ne oldu? yüz elli. Şimdi size soruyorum. yüz liraya almışım, yüz elli liraya satmışım. Yüzde kaç kar etmişim? Yüzde elli. Gördüğün gibi çok kolay çıkmadı mı? Bir yayın evi kitap fiyatlarını yüzde otuz beş karla ayarlıyor. Toptan satışlarda yüzde yirmi indirim uygulayan bu yayın evinin toptan satışlardaki karı yüzde kaçtır? Şimdi gene ben aynı şekilde şöyle yapacağım. Alış fiyatımı yüz alacağım. Alış fiyatımı yüz alınca şimdi satış fiyatım ne olacak? Satış fiyatım yüzde otuz beş karla ayarlıyorum. Yani o zaman ne olacak satış fiyatım? yüz otuz beş olacak. Evet, satış fiyatım ne oldu? yüz otuz beş. Sonra indirim uyguluyorum. Toplam satışlarda yüzde yirmi indirim. He, o zaman yeni satış fiyatım.
Evet. Yeni, evet, yeni satış fiyatım ne olacak? İndirim nereden yapılıyordu? Satış üzerinden. Satışım ne? yüz otuz beş. Satışımı yazdım. Çarpı yüzde yirmi indirim ne demek? seksen bölü yüz demek. Yani yeni satışımı buradan hesaplayabilirim. Şimdi şöyle yapalım. Gene biz bunu yirmiye bölelim dört, yirmiye bölelim beş, beşe bölelim bir, beşe bölelim yirmi yedi. yirmi yedi ile dördü çarpalım. dört kere yedi yirmi sekiz. Elde var iki, dört kere iki sekiz, iki de elde on. yüz sekiz. Şimdi dostlar şöyle oldu. Biz bunu kaç liraya aldık? yüz liraya aldık. En son kaç liraya sattık? yüz sekiz liraya sattık. Demek ki karımız nedir? yüzde sekiz. Bakın ne kadar kolay oldu. yüzde kırk karla yüz beş liraya satılan bir mal yüzde altmış zararla kaç liraya satılır? Şimdi şöyle yapalım. Satış yüz beş eşittir alış çarpı yüzde kırk kar. yüz kırk bölü yüz. Gelin biz bunu e, kaça bölelim? İlk önce sıfırları atalım. Sonra ikiye bölelim. Yani yirmiye bölmüş oluyoruz. Sonra evet beş. Sonra bunu bu tarafa atalım. yüz beş çarpı beş bölü yedi. yediye bölelim. Evet bir, bir, otuz beş, yedi kere beş otuz beş. on beş ile de beşi çarpalım ve yetmiş beş. Alış fiyatını buldum. Alış fiyatı neymiş? yetmiş beşmiş. Şimdi diyor ki yüzde altmış zararla. O zaman satış eşittir alış yetmiş beş çarpı yüzde altmış zarar demek kırk bölü yüz demek. Evet. Şimdi bunu hesaplayalım. Şu sıfırları atalım. ikiye bölelim. iki ve beş. beşe bölelim. bir ve beşe bölelim. on beş. on beş ile ikiyi çarpalım. Ne oldu? otuz oldu. Doğru cevabımız neymiş? B. Yalnız ben burada ikinci yol yapmak istiyorum. Bakın güzel bir hareket yapacağım. Şimdi yüzde ve T L. Şimdi yüzde kırk karla demek, yüzde kısmına yüz kırk yazacağım. T L kısmına ne yazacağım? yüz beş. Yüzde altmış zarar demek kırk. T L kısmına ne yazacağım? X bilinmiyor. Tabii ki burada gördüğün gibi doğru orantı var. O zaman X'i bulmak için bunu da bunu çarpıp buna böleriz. Şimdi uzatmak istemiyorum. Gene X buradan ne çıkacak? otuz çıkacak.
yüzde on sekiz karla satılan bir maldan yüz yirmi üç lira indirim yapılırsa yüzde on iki zarar ediliyor. Bu malın maliyeti kaç liradır? He, şimdi dostlar maliyetine biz yüz x diyelim. O zaman yüzde on sekiz karla satılıyorsa satış fiyatım nedir? yüz on sekiz x'tir. Satış fiyatımdan yüz yirmi üç lira indirim yapıyorum. Para indirimi eksiyle yapılır. Yeni satışımda yüzde on iki zarar ettiğimi anlıyorum. Yani gene zararımı maliyet üzerinden hesaplarım. O da ne olacaktır? seksen sekiz x olacaktır. Ve bu kadar. Tabii bakın para indirimi yaptığım için eksi olarak indirdim. Tabii burada her iki tarafta bilinmeyen var. Az olan çok olanın yanına seksen sekizi buraya atarsam on iki on sekiz daha ne yapacaktır burası? otuz. Burası da yüz yirmi üç eksi olduğu için buraya attım. yüz yirmi üç. Ben yüz x istiyorum. Her iki tarafı üçe bölelim. on x eşittir dört ve bir. O zaman yüz x'de bunu on ile genişletelim. dört yüz on olur. Evet. Tabii işin içinde kar ve zarar kelimeleri geçtiği için ne yaptım? Maliyetime yüz x dedim ve hesaplamalarım çok kolay oldu. İndirim dediğim zaman da satış üzerinden indirdim. Yeni satışımı buraya yazdım. Ve güzel bir soru. Bir satıcı bir malın yarısını yüzde otuz karla, diğer yarısını yüzde yirmi zararla satıyor. Tüm satıştan yüzde kaç kar etmiştir? O zaman şöyle yapalım. Alış iki mal alalım. Ve kaç liradan alalım? yüz liradan alalım. Alışım ne oldu? iki yüz. Şimdi bunları satıyorum. Satış yarısını yani bir tanesini satıyorum ve yüzde otuz karla satıyorum. yüz otuz artı diğer yarısını yani bir tanesini satıyorum. Bu sefer yüzde yirmi zararla satıyorum. Yani seksen. Tabi bunları hesaplayınca ne oluyor? iki yüz on. Şimdi bu güzel gözükmedi. Şimdi şöyle güzellik yapacağım. Şu alışım keşke yüz olsaydı da direkt cevabı bulsaydım. Aynı şekilde oranlayabilirim. O zaman alışımı ikiye böleceğim. yüz. Tabi satışımı da ikiye böleceğim. Bu da ne yapacak? yüz beş. Şimdi size soruyorum. yüz liraya almışım, yüz beş liraya satmışım. Yüzde ne kadar kar etmişim? beş. Yüzde beş kar etmişim. Veya bunları bu şekilde yazmadan şöyle de yapabiliriz. Alışım ne? iki yüz çarpı yüzde olarak A bölü yüz yazıyorum. Satışım ne? iki yüz on. Zaten bu sıfırlar gidiyor. iki yüz onu da ikiye bölünce yüz beş çıkıyor. Yalnız bu yüz beş demek şöyle yüzde olarak yüz artı beş. Yani kar etmişim, yüzde beş kar etmişim. Veya böyle yapabiliriz. Tamam.
Evet dostlar, M liraya alınan bir mal yüzde altmış zararla N liraya, satış fiyatı N lira olan bir mal da yüzde yüz elli zamla P liraya satılmıştır. Hangisi doğrudur? Şimdi ilk alındığı fiyata ben yüz diyeceğim. M liraya alındı ya, yüz diyorum. Şimdi N'i buradan hesaplaması kolay. yüzde altmış zararla N liraya satılıyor. E yüzde altmış zarar dersen yüzden altmış çıkar kırk. Sonra buradan da P'yi hesaplayacağım. Şimdi P'yi hesaplarken satış fiyatından hesaplayacağım. Çünkü zam diyor. Tamam. Satış fiyatım kaç? kırk çarpı yüzde yüz elli zam demek iki yüz elli bölü yüz demek. Evet, iki yüz elli bölü yüz. yüzün üzerine yüz elli ekleyeceksin. O zaman bak bu iki sıfırla bu iki sıfır gidiyor. dört ile yirmi beş çarptım ve yüz çıktı. Peki buradan ne elde etti? M ile P eşit. yüz yüz. E, N de küçük. M ile P eşit, N de küçük. Evet. Doğru cevabımız neymiş? A şıkkıymış. Evet, devam ediyorum. İki cins maldan birincisi yüzde yirmi karla doksan altı liraya, ikincisi yüzde yirmi zararla doksan altı liraya satılıyor. Satıcının kar zarar durumu nedir demiş. Şimdi şöyle yapalım. Kar zarar durumunu öğrenmek için şöyle alış ve satış yapalım. doksan altı liraya satıyorum birincisini. Peki kaç liraya almışım? O zaman şöyle yapalım. Satış eşittir alış çarpı yüz yirmi bölü yüz. Neden yüz yirmi bölü yüz? Çünkü yüzde yirmi karla demiş. O zaman şu sıfırlar gitti. Ee, bu arada dikkat ederseniz şu on iki sekiz katı bak. Ha. O zaman on ikiye bölelim bir, on ikiye bölelim sekiz. Bunu buraya atalım. Bu da ne çıktı? seksen. O zaman ilk durumumu şöyle yazabilirim. seksen liraya almışım, doksan altı liraya satmışım. Yani on altı lira artı pozitif kar. İstersen böyle direkt, istersen hepsini birlikte hesaplayabilirim. Ben böyle yapayım dedim. Tamam. İkincisini doksan altı liraya satmışım. Satış eşittir alış. Bu x'ler aynı değil. Ama bu sefer yüzde yirmi zararla satmışım. Yani seksen bölü yüz. Bu gene sekize tam bölünüyor. Bakın sekize böldüm bir, doksan altıyı sekize böldüm on iki, on ile çarptım ve yüz yirmi. Yani bunu ne yapmışım? yüz yirmiye almışım, doksan altıya satmışım. Hmm, yani zarar. Ne kadar zarar fark? yirmi dört zarar var. Şimdi en son durumumuzu bir değerlendirelim.
Bu en son durumumuzda ne oldu? Eksi çıktı sekiz. Bunun anlamı sekiz lira eksi, yani zarar. sekiz lira zarar. Evet, yüzde olarak değil para olarak yazdık. Bu arada şöyle de yapabilirdik. Alışları kendi arasında hesaplardım, toplardım, satışları toplardım. En son düşün, konuşabilirdim. Veya direkt durumları, ben burada durumları çıkardım. Güzel de oluyor. İlk durumumda ne oldu? İkinci durumda ne oldu? Bunları da yapabilirdim. Evet, bir satıcı üç tanesini M liraya aldığı limonların iki tanesini M liraya satıyor. Karı kaçtır demiş. Şimdi şöyle yapacağız. Bir tanesinden hesaplayabiliriz. He, şimdi şöyle yapalım. Bir tanesi. Şimdi satış, bizim bütün mantığımız şu. Karı yüzde olarak soruyor ya. Satış eşittir alış üzerinden hesaplanacak çarpı evet yüzde. Satışın bir tanesinin satışı. Eğer iki tanesini M liraya alıyorsam bir tanesini ne kadara satarım? M bölü iki liraya satarım. Satıyorsam. Üç tanesini M liraya alıyorsam bir tanesini ne kadar al alırım? M bölü üç liraya alırım. Yüzdemi de ne yapıyorum? A bölü yüzdeye yazıyorum. İşte buradan A'yı bulacağız. Şimdi dostlar zaten şu M'ler gitti. Tamam mı? Şu üç yüzü de buraya atalım. Çarpı olarak geçecek. üç yüz bölü iki oldu A. A ne oldu? yüz elli. Şimdi yüz ellinin bir anlamı var. yüz elli yüzde yüzün üzerine elli. Öyle değil mi? Yani bu adam yüzde elli kar etmiş. yüzde yüz çünkü tamamı kendisi. Evet, devam ediyorum. Bir pazarcı bıldırcın yumurtalarının tanesini otuz kuruştan satarsa yirmi lira kar ediyor. Yumurtaların tanesini yirmi kuruştan satarsa otuz lira zarar ediyor. Pazarcının satmak istediği kaç tane bıldırcın yumurtası vardır? Bıldırcın yumurtası B tane olsun. Şimdi B'yi ben B'yi kaçla çarpacağım? otuz kuruşla, otuzla çarpacağım. Bu kadar para kazanıyorum. Ama ne kadar kar ediyorum? yirmi lira kar ediyorum. Demek ki bunun bir alışı var. Alışı var. Üzerine yirmi lira. Yalnız bu denklem olmayacak. Çünkü burada kuruş yazdım, burada lira yazdım. O zaman bu lirayı biz kuruşa çevirelim. Tamam. Şimdi aynı bıldırcın yumurtalarını bu sefer yirmi kuruştan tanesini satarsam bu kadar para kazanıyorum. Satışım bu. Alış eksi, neden eksi? otuz lira zarar ediyor. Ama otuz lirayı da gene nasıl yazacağım? Kuruş olarak yazacağım denklemi kurabilmem için. Gördüğün gibi olay bitti. Aşağıdaki denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak, şimdi bunu eksiyle çarparsak bu eksi olacak. Bu eksi olacak. Bu artı olacak. otuz bıldırcından yirmi bıldırcın çıkardım. on bıldırcın kaldı. A'lar gitti. A ile Eksi A. iki bin, üç bin daha ne yaptı? beş bin yaptı. E ona bölmesi kolay. Sondaki bir tane sıfırını attık ve beş yüz tane bıldırcın yumurtası varmış. Bir konfeksiyoncu mallarına yüzde otuz zam yapınca satışlar yüzde yirmi azalmıştır. Buna göre konfeksiyoncunun kar zarar durumu ne olur demiş. Şimdi dostlar şöyle yapalım. Malın bir fiyatı var. Malın bir fiyatı var. Bir de adedi var. Şimdi ben şöyle yapacağım. Malın fiyatına yüz diyeceğim. Çünkü satış fiyatına yüzde otuz zammı kolay hesaplayabilmek için adedine de yüz diyeceğim. Çünkü o adetler de satışlar da yüzde yirmi azalmış. Onun yüzdesini de kolay hesaplayabilmek için. O zaman bir de ciromuz var. Ciro kasaya giren para günlük. O zaman bunu böyle çarparsak kasaya on bin lira para giriyormuş eskiden. Şimdi bu adam yüzde otuz zam yapıyor. yüzde otuz zam yapıyor. Yani yüz otuz liradan satıyor. Ama satışlar yüzde yirmi azalıyor. Artık yüz satmıyor da yirmi azalmış, seksen satıyor. Bunları çarpacağız. Zaten burada iki sıfır var. üç kere sekiz yirmi dört, elli var. iki, sekiz yirmi sekiz, iki de elde yüz. Evet. Ve cirom eskiden on bin iken şimdi on bin dört yüz oluyor. Ve kar zarar durumumu cirodan söyleyebiliyorum. Hatta şöyle çok kolay. Bunu yüze böldüğünü düşün. Son iki sıfırını at. Bunun da son iki sıfırını at. Cirom eskiden kaçmış? yüz. Sonra kaç oldu? yüz dört. Yüzde ne kadar artmış? Yüzde ne kadar artmış? Yüzde dört artmış. Yani yüzde dört kar etmişim bu yaptığım hareketle. Kilogramı üç liradan alınan otuz kilo yaş üzüm kurutuluyor. Kuru üzümün kilogramı altı liradan satılıyor ve bu satıştan on iki lira kar ediliyor. Buna göre otuz kilo yaş üzümden kaç kilo kuru üzüm elde edilmiştir? Şimdi şöyle yapalım. Alışımız üç liradan aldım, otuz kilo aldım ve doksan lira alışım var. Şimdi geldim satışıma. altı liradan sattım. Kaç kilo sattım? X demeyelim buna da A diyelim. Kaç kilo sattığımı bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. on iki lira kar ettim. Hmm. Karımı alış üzerinden yapacaktım. doksan. on iki lira kar edersem ne olacak? yüz iki. O zaman buradan A'yı bunu rahatlıkla bölebiliriz. onda altı bir kere var. kırk iki, on yedi. Demek ki ben otuz kilo almışım. Sonra kaç kilo satmışım? on yedi. otuz kilo neydi? Yaş. Değil mi? Sattıklarım ne? Kuru. Zaten kaç kilo kuru üzüm elde etmiştir diyor. Doğru cevabımız direkt on yedidir.
Yaş kayısı kurutulduğunda yüzde on altı fire vermektedir. Kilogramı üç liradan alınan yaş kayısı kurutularak kilogramı kaç liradan satılmalıdır ki kar yüzde kırk olsun? Evet, gene aynı mantıkta ilerleyeceğim. Bunlar aslında öğrencilerin birazcık kafasını karıştıran sorular. Ama bakın çok basit hareketler yapıyorum. Alış. Bir kere kaç liradan alıyorum? üç liradan alıyorum ve ben diyorum ki yüz kilo alalım. Tamam. O zaman alışım ne oldu? üç yüz. Şimdi geldim satışıma. Tamam. Kaç liradan satacağız? Onu soruyor zaten. Satışıma A diyeyim. Çarpı. He, şimdi kaç kilo satacağımı biliyorum. yüzde on altı fire veriyor. Yani kayıp. O zaman seksen dört kalır. seksen dört kilo satacağım. Ve bu kazanacağım para da yüzde kırk kar edeceğim. Ha, bu yüzde kırk karı ayrı bir yerde hesaplayalım. Kar alış üzerinden hesaplanıyordu. Alışım ne? üç yüz. yüzde kırk kar. Şu sıfırlar gider. Şu iki sıfırla. üç kere sıfır sıfır, üç kere dört on iki, elde var bir. Ve dört yüz yirmi. Demek ki buraya ne yazacakmışım? dört yüz yirmi yazacakmışım. İşte bu hesap bana kaç liradan satmam gerektiğini gösterecek. Şimdi bakın kırk iki, kırk iki bunun içinde var. kırk ikiye bölelim bunu. Burada ne kalsın? on. Bunu kırk ikiye bölelim. Burada ne kalsın? iki. O zaman onu da ikiye bölelim ve kaç liradan satması gerekiyormuş? beş liradan satması gerekiyormuş. Bir kuru yemişçi kilogramını iki liradan aldığı üzümleri kurutup kuru üzümlerin kilogramını dört liradan satarak yüzde elli kar ediyor. Kar elde ediyor. Buna göre bir kilogram üzüm kuruyunca kaç gram olmaktadır? Şimdi dostlar şöyle yapacağım. Aynı mantıkta ilerleyeceğim ama şimdi iki liradan alacağım ama bu sefer bin kilo alacağım. Çünkü bin kilo alınca bin gram, bir kilo bin gram ya, oradan gram hesabını daha rahat yapacağım. Tamam. Ve alışım ne olacak? iki bin lira olacak. Şimdi satacağım. Satıyorum. Kaç liradan satıyorum? dört liradan satıyorum. Ne kadara sattığımı bilmiyorum. Hadi buna da A diyeyim, X demeyeyim. Ne kadar kilo sattığımı bilmiyorum. bin kiloda. Yani bir kiloda kaç gram? bin gramda kaç gram? Yani anladın? Ve kaç lira? yüzde elli kar ediyorum. yüzde elli kar kolay. Alışım ne? iki bin. Yarısı ne? bin. Demek ki ekledim üç bin. Veya başka bir yerde onu hesaplayabiliriz. üç bini de dörde böleceksin burada. İşte dört kere yedi yirmi sekiz falan filan. Yani ne oldu? yedi yüz elli. O zaman bin gram olsaydı yedi yüz elli gram. Kaç gram olmaktadır demiş. Kayıp değil. Yani direkt yedi yüz elli.